Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dt7 Max saatimizin bir incelemesini, kutu açılımını ve bu zamana kadar, yani yaklaşık 3 haftadır kullanıyorum. Ne gibi deneyimlerim oldu, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle saatimiz gümüş olan versiyonu. Şimdi kutumuzla başlayalım. Tabii ben bunu kullandığım için kutuyu vesaire açtım. Kutuyu da tutuyorum. Daha sonrasında dolap uygulamasından saati ikinci el olarak satıp farklı bir saat alıp inceleme yapacağım. Saatimizin kutusu bu şekilde geliyor. Zaten saatin yeri buradaydı. Tabii ben bunları çıkarttım. Kutu yapımız güzel. Şu anki kullandığım en kaliteli saatlerden bir tanesi diyebilirim. Buradan bir adet kullanım kılavuzu gibi bir kitapçık çıkıyor. Tabii ki de çok önemsiz, hiçbir zaman okumadığımız kitapçıklardan bir tanesi. Onun sonrasında şöyle bir kablosuz şarj çıkıyor. Ben bunu da tabii kullandığım için, sürekli şarj ettiğim için bunu da açtım ve kullanıyorum. Kablo uzunluğumuz gayet yeterli. Prizden rahat bir şekilde bir yere uzanabiliyor kablo, yani koyabiliyorsunuz. Gösterebilecek fazla bir şeyim yok. Şimdi saatle ilgili göstereceklerime geçeyim. Öncelikle şu kordon yapısından bahsedeyim sizlere. Gerçekten çok kaliteli ve bu zamana kadar kullandığım Apple Watch çakması saatler arasında en iyisi diyebilirim sizlere. Şimdi şöyle kameramızı bir şuraya bir sabitleyelim. Çünkü renk patlaması yaşamasın. İlk önce size temalarımızdan bir gösterim sağlayacağım. Şöyle içerisinde farklı farklı kullanabileceğiniz birçok adet tema bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi güzel, işinize yarayacak temalar. Ben bunu çok seviyorum. Böyle tam saatin ekranını tutuyor ve gerçekten güzel parlama vesaire de hiçbir şey yapmıyor. Diğer temalarımıza da bakalım. İçerisinde yüklü olan temalar bunlar. Bu benim kendi temam. Ben bunu kullanıyorum. Kendim kişiselleştirdiğim tema. Şimdi saatimizi yukarıdan aşağıya çektiğimizde burada ekran parlaklığımız bizi karşılıyor ve bu gayet hoş bir şey. Yani çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve güneş altında saat gerçekten kendini gösteriyor. Burada i harfi uygulamamızı zaten indirebileceğimiz kare kodumuz. Onun sonrasında burada müzik kontrollerini yapabileceğimiz bölümler bulunuyor. Oynat, durdur, ileriki müziğe geç diye. Burada da direkt aramaları, titreşimleri sessize almaya yarayan bir bölümümüz var. Sağa doğru kaydırdığımda burada su tahliyesi var. Böyle saati titretiyor. Duyabiliyor musunuz? Muhtemelen ses gelmiştir sizlere de. Saatimizin üstü birazcık tozlu. Kusura bakmayın bu arada. Şimdi sağ tarafta burada SOS var. Yani acil durumlarda aranabilecekler yeri. Onu bağlamadan da arayabiliyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz buradan ve bütün alarmlar titreşimle gerçekten hızlı geldiği için sizi uyandırıyor. Ben denedim bunu da. El fenerimiz var. Karanlıkta bu beyaz ışık size yol gösteriyormuş gibi bir şey. Aslında çok fazla da işe yaramıyor. Onun dışında zaten burada gösterebileceğim farklı bir şey yok.
Soldan yana kaydırdığımızda da burada gelen bildirimlerimiz gözüküyor. Tabii ben de şu anda bir bildirim olmadığı için, telefon bağlı olmadığı için gözükmüyor. Saatimizin menüsünü de hemen şunu ayarlayalım, daha şık gözüksün. Burada BT Call diyor. Bunu açtığımızda telefondan gelen USB aramalar vesaire bunları yanıtlayabiliyor veya görebiliyoruz bu sayede. Bunu da uygulamaya girdiğimizde eşitlememiz gerekiyor bu arada. Aşağıda gene el feneri bölümü var ve yanında rehberimiz var. Rehberinizi de senkronize ettiğinizde direkt olarak rehberinize ulaşıyor. Şimdi sağdan sola doğru çektiğimizde burada spor verilerimiz bulunuyor. Spor verilerimizde de işte kaç adım attınız bunları gösteriyor. Çok fazla kullanılır mı bilmiyorum, ben kullanmıyorum. Aşağıdan yukarı çektiğimizde de menüye geçiş yapabiliyoruz. Evet, şu tuşla değişiyormuş. İnsan unutabiliyor ne kadar kullansa da. Buraya iki kere bastığımızda 1, 2 dediğimizde menümüz değişiyor. Hemen göstereyim onu da. Hızlı bir şekilde basmanız gerekiyor bu arada. Ben videodayım diye basamadım tam. Bu şekilde yan tuşla da menülerin arasında geçiş yapabiliyoruz. Benim en çok kullandığım menüyü göstereyim sizlere. Bayağı da menü çeşidi var. 11 tane sanırım menü çeşidi oluyor. Böyle geçebiliyorsunuz yan tuşla da. Kullandığım bu arkadaşlar. Burada zaten ayarlar bölümümüzde bütün her şey var. EKG'sinden tansiyonuna, kan oksijenine, NFC, müzik, uyku, kronometre, hava, QR kodum, GPS yörüngesi, zaman, sesli asistan ve bu sesli asistan da çalışıyor bu arada. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Hesap makinesi var. İşte buradan şöyle diyelim 34 artı 34 eşittir 68 yapıyor. Bunu da göstermek istedim sizlere. Hemen şimdi farklı telefonumu bul var. Bunu uygulamaya bağladığınızda telefonunuzu buluyor. Yani daha doğrusu saati buluyor, titreşim gönderiyor diyebilirim. Menü stillerini buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Burada zaten 11 demiştim. Muhtemelen de 11. Evet, 11 tane menü seçeneğimiz bulunuyor. Ayarlara girdiğimizde de dil, saat yüzü değiştir. İşte bundan da değiştirebiliyorsunuz bunları. Hemen şunu seçelim ve çıkalım. Onun dışında ayarlar bölümünden parlaklık, ekran ayarları var. Ekran görüntüsü, ekran açılma süresi. Onun dışında geri çıktığımızda ses ve titreşim var. İşte seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Hemen şöyle göstereyim sizlere de. Zil sesinde zaten şu anda bir zil sesi çalmıyor. Sadece titreşim yapıyor. Mod seçimimiz var. Onun dışında şifre koyabiliyoruz.
Ve fabrika ayarlarına dön menümüz var. Az daha basıyordum bu arada. Saatimizin tasarımı gayet güzel. Şöyle netlerse kamera yakından size daha net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Biraz tozlu olabilir tabii çünkü kullanıyorum. Ve bu arada ekranımızda Always on Display midir nedir? O zıkkım var. Yani şu ekran. Bu da belli bir süre boyunca açık kalıyor. Bazı saat modellerinde daha fazla kalıyor ama 600 saniye yakın kalıyor. Bunda 30-40 saniyelik bir kalma süresi var. Şimdi saatimizin şöyle yanındaki yerleri de size bir göstereyim. Bu arada parlak veya yani ikisi karışık mat veya parlak bir yapıya sahip yandaki şey. Mikrofon kısmımız, onun dışında hoparlör kısmımız bir nevi, alttaki sensörlerimiz. En önemlisi de şu kayış arkadaşlar. Kayış gerçekten sizin kolunuzu sarıyor. Şöyle tam kapatmadan bir takacağım sizin için. Ve böyle uyandırmada saatin gecikmesi çok fazla olmadığı için gördüğünüz gibi anında tepki veriyor uyanma sürelerine. Bazen böyle hafif milim saniye gecikmeler olabiliyor. Saatimizin şimdi uygulamasını size gösteriyorum ve uygulamasındaki özelliklere de bir bakalım arkadaşlar.
dt7 Max saatimiz VR Pro uygulamasını kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada adım sayar, uyuma, kalp atışı, kan, oksijen, bunları saatinizden eşitlediğinizde ve eklediğinizde zaten burada gözüküyor. Spor modunda GPS mevcut. Saatin nerede olduğu, yani takılı olduğu koldaki konumu gösterebiliyor buradan. Cihaz bölümümüzde kadran itme var. Burada kadran itmeye tıkladığımızda yukarıdaki ilk 3 tane seçenek kendi kişisel resimlerinizi koyabileceğiniz bölüm. Bunlar da zaten gördüğünüz gibi saat menüleri ayrı bir şekilde gösteriyor. Bu menüyü isterseniz bu saat menüsünü buna, isterseniz de sağdaki en sağdakine koyabilirsiniz. Yani bunlar tamamen göz zevkinize hitap eden menü şekilleri. Onlar zaten arka planlara istediğiniz resmi koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada hareketli resimlerimiz de var. Analog, normal, dijital veya işte böyle ayıcıklı, pandalı, çiçekli birçok çeşitte kadran var. 500-600'e yakın kadran seçeneği bulunuyor DT7 Max'in. Ben size şunu söyleyeyim. Ben en çok genelde şu kadranı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Onun dışında kadranları birazcık göstereyim. Bu saati almak isteyen arkadaşlar VR Pro'da neyle karşılaşacaklar bunları görsünler. Bu arada ben birçok saat aldım ve birçok saat kullandım replika Apple Watch 7 saatleri arasında. En beğendiğim şu zamana kadar dt7 Max oldu. Nedeni de çok basit, ekran kasa oranı ve VR Pro'nun gerçekten bu kadar çok tema sunması ve stabil şekilde çalışıyor olması.
Ekstra burada aşağıda yazılım versiyonu var. Bu zaten eğer ki bir yazılım gelirse direkt güncelleme atmanızı istiyor ve birkaç kere, iki defa geldi güncelleme. Onun dışında burada ekran aydınlatma için elinizi kaldırın var. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz her dakika açılmamasını istiyorsanız. Uygulama bildirimleri var burada. Tümünü seçtiğinizde bu uygulamaların hepsinden bildirim alabiliyorsunuz. Bluetooth aramaları, sık görüşülenler. Buraya da kişileri ekleyin dediğinizde, şu aşağıda gördüğünüz kişileri ekleyin dediğinizde 10 veya 20 kişi atabiliyorsunuz ve onlar direkt saatinizin arama bölümünde çıkıyor zaten. Burada rahatsız edilmeme modu, alarm ayarlama modu, işte su hatırlatma modu vesaire hepsi var. Ben bunu ilk aldığımda kullanmıştım ve yanlışlıkla, daha doğrusu açıktı. Sürekli bildirim geliyor su iç su iç diye. Çok aslında iyi bir şey değil.
Uygulamamıza da baktığımıza göre şimdi spor modunu göstereceğim sizlere. Spor modu birçok arkadaşımızın işine yarayabilir. Yürüyüş modu var. Buradan adım sayar, kalorinizi gösterebiliyor. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış orasını bilemem. Onun dışında ip atlama var. Badminton, basketbol, futbol, bayağı ekleyebilecekleri kadar eklemişler açıkçası saatin içerisine. Tansiyon, bir deneyelim bakalım. Şunu bağlamadan şöyle bir ölçmesini.
Sağlayacağım. Bakalım ölçecek mi? Bekliyoruz şu anda ölçmesini. Tabii bu veriler çok fazla gerçek olacağını düşünmüyorum. Bunun için de bir tansiyon aleti alıp denemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi 120-78 bandında ilerliyor. Standart verileri koyuyorlar zaten bu.
Hani insanların normal standart tansiyonları kaç olabilir? Ortalamasını alıp bunları koyuyorlar. Gördüğünüz gibi 120'ye 78. Burada arkada da ölçerken ışık yanıyor. Yeşil sensörümüz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Onun dışında gösterebileceğim size NFC özelliği var. Bunu uygulamamızdan senkronize edebiliyorsunuz ve müziklerde durdurup geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bunlar çok güzel özellik. Bu arada saatin müziği değil, telefondan çalan müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj. En önemli avantajlardan bir tanesi abi ekran kasa oranı. Şimdi size bunu nasıl gösterebilirim? Açık bir temada. Bakabilirsiniz, saatimizin ekran ve kasa oranı bu şekilde arkadaşlar. Yandan çok fazla bir parlama yapmıyor. Siyahları güzel gösteriyor. O açıdan bayağı iyi. Tabii bunlar kameraya çok yansımayabilir. Ben bunları size gösterebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum. Benim size önerim, eğer bir akıllı saat almayı düşünüyorsanız ve bu Apple Watch çakması olacaksa bu saati kesinlikle alın. Yani diğer saatlere, evet belki birçok saatte daha farklı özellikler olabilir ama bundaki ekran kasa oranı birçoğu saatte yok arkadaşlar. Ve şu an hani canlıda gördüğüm ekranla kamerada gördüğüm ekran arasında dağlar kadar fark var. Onu size söyleyebilirim.
Benim anlatacaklarım saatle ilgili bu kadar. Ben çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum. İşte saatin 1.99 inç ekranı var. 1.90'dı sanırım bunun. Ya 1.90 ya 1.99 inç. Onu söyleyebilirim sizlere. Ama bu saati aldığınızda görünüme önem veriyorsanız, görüntü amacıyla istiyorsanız ki zaten Apple Watch çakmalarının hepsinde genelde görüntü amacıyla alınıyor. Çünkü bunlardaki veriler çok fazla gerçekliğine inanmıyorum. Ve gördüğünüz gibi hani görüntü açısından 10 numara ve ben bunu birçok yerde test ettim ve herkes şunu söylüyor. Apple Watch 6 mı? Apple Watch 7 mi diyor ve kimse anlamıyor. İşte replika dediğimde ancak menüsüne girip baktıklarında anlayabiliyorlar. Onun dışında zaten diğerinden farkı yok ve birçok kadran ekleyebildiğiniz için mesela ben bundan önce kanalımda var x7 Max tanıttım. Abi bu kadar özellikli bir saatte bütün temaların, genelde çoğu temaların ücretli olması hiç hoşuma gitmedi. O yüzden bu saatteki 500-600'e yakın tema ile birlikte ve şu güzel görünümle birlikte bize güzel seçenekler sunuyor. Çok fazla kafa karıştırmaya gerek yok. Benim gözümde şu an en iyisi bu diyebilirim saatler arasında. Tabii ki de daha diğer saatleri alıp denemedim. Bu saati sattıktan sonra dolap uygulamasında diğer saatlerden de alıp deneyeceğim. Şimdilik en iyisi bu diyorum ve videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Saati de dediğim gibi birçok link var, birçok sayfa var. Oralardan bakıp alabilirsiniz. Link bırakmayacağım bu saat için. Zaten dt7 Max yazdığınızda birçok saat satan firma mı diyeyim artık, şahıs mı diyeyim, oralardan bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. DT7 Max'le kalın. Güzel bir saat. Bunu almadan durmayın ve kolunuzda gerçekten şık durabileceğini söyleyebilirim. Ben bu rengi daha çok seviyorum. Sizlere de gümüş rengini öneririm arkadaşlar. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkürler.